Sorgu yargıcının karşısında sıska mı sıska bir köylü duruyordu. Köylünün sırtında evde dokunmuş, bezden alacalı bir gömlekle yamalı bir pantolon vardı. Uzun sakalının kapladığı çopur yüzü, sarkık gür kaşlarının altında zorlukla seçilen gözleri vardı. Ayakları çıplaktı. Sorgu yargıcı, "Denis Grigoryev" diye söze başladı. Yanıma yaklaş da sorularımı cevapla. Bu Temmuz'un yedisinde demiryolu bekçisi İman Semyonovov sabahleyin demiryolunu denetlerken yüz kırk birinci kilometrede seni raylarla traversleri birbirine bağlayan civata somunlarından birini sökerken yakalamış. İşte somun şurada. Senin çıkardığın somun. Doğru mu? Ha? Bekçi Akinfov'un anlattığı gibi mi oldu olay? Öyle oldu. Peki somunu niçin çıkardın? Ha? Sen şu haları bırak da sorulara cevap ver. Somunu niçin çıkarıyordun? Denis gözlerini tavana dikerek kısık bir sesle, "Lazım olmasa çıkarmazdım." Somun ne işine yarar ki? Somun mu? Ee, biz somunu olta yapmada kullanırız. Kim bu biz dediğin? Biz işte. Halk. Klimov köylüleri yani. Bak kardeşim, karşıma geçip de aptal numarası yapma, doğru dürüst cevap ver. Oltayı işe karıştırıp ne kıvırtıyorsun? Yalan söyleme. Denis gözlerini kırpıştırarak mırıldandı. Anamdan doğdum doğalı yalan söylemedim. Şimdi mi söyleyeceğim? Olta ağırlıksız olur mu beyim? Oltaya küçük bir balık ya da kurt geçir bakalım. Ağırlık olmazsa dibe çöker mi? <laughs> Bir de yalan söylüyormuşum. Su üstünde yüzen yemden hayır mı gelir? Levrek, turna balığı, yayın balığı hep suyun dibinde gider. Suyun yüzünde yalnızca alabalık yakalanabilir. O da binde bir. Bizim ırmakta alabalık bulunmaz. Geniş suları sever alabalık. Şimdi konumuz alabalık değil. Bunları ne diye anlatıp duruyorsun? Ha? Siz sordunuz da o bakımdan yani. Bizim burada beyler böyle avlarlar. Parmak kadar çocuklar bile ağırlıksız olta kullanmaz. Ama işten anlamayanlara bir diyeceğim yok. Demek sen bu somunu oltaya ağırlık yapmak için çıkardın. Elbette. Oyuncak diye kullanacak değilim ya. Ağırlık için kurşun, mermi, civa filan bulamadın mı? Kurşunu nereden bulacaksın? Satın almak gerekir. Çivi ise bir işe yaramaz. Somundan iyisi can sağlığı. Hem ağırdır hem deliği var. Şuna bak. Kendini aptal göstermeye çalışıyor. Sanki anasından dün doğmuş, dünyadan haberi yok. Sersem herif. Somun çıkarmanın ne gibi kazalara yol açabileceğini bilmiyor musun? Bekçi görmeseydi koca katar yoldan çıkar bir sürü insan ölürdü. Onların katili sen olurdun.
Aman beyim, siz neler söylüyorsunuz? Ben insanları niçin öldüreyim ki? Beni cani mi sandınız? Tanrı'ya şükür birini öldürmek şöyle dursun, böyle düşünceleri aklıma bile getirmeden yaşadık bugüne kadar. Olacak şey mi? Tren kazaları nasıl oluyor sanıyorsun? İki üç somun çıkardın mı al sana bir tren kazası. Deniz gülümsedi. Gözlerini kısarak sorgu yargıcına şüpheyle baktı. Aman efendim etmeyin. Kaç yıldır köy halkı raylardan somun çıkarıyor. Bir şeycikler olmuyor. Siz de tren raydan çıkar, insanlar ölür diyorsunuz. Eğer ben ray söksem ya da tren yolunun üstüne kalas koysam tamam. Bir somundan ne çıkar ki? Ne laf anlamaz adamsın sen be. Bu somunlar rayları traverslere bağlıyor. Tamam da efendim, biz somunların tümünü çıkarmıyoruz ki. Bu işi düşünerek yapıyoruz. Geçen yıl burada bir tren raydan çıkmıştı. Demek bu yüzden oldu. Ne buyurdunuz? Dedim ki trenin niçin yoldan çıktığı anlaşılıyor şimdi. Her şeye aklınızın erdiği nasıl da belli. Okullarda boşuna dirsek çürütmemişsiniz. Tanrı kime akıl vereceğini bilir. Nasıl da şıp diye anlayıverdiniz. Ama bekçi denen adam kim ki? Bir köylü parçası. Sorup soruşturmadan yakama yapıştı. Önce iyice sorup anlasa ya. Sonra şunu da yazın beyefendiciğim. İki kez dişlerime vurdu, bir de ağzıma. Evinde arama yaptıklarında bir somun daha bulmuşlar. Onu ne zaman nereden çıkardın? Ha? Ha, şu kırmızı sandığın dibindeki somunu mu söylüyorsunuz? Nerede sakladığını ne bileyim. Evinde bulmuşlar. Ne zaman çıkardın onu? Onu ben çıkarmadım. Tek göz Semyon'un oğlu Ignaşna verdi. Avluda kızağın içindekini de Mitrofan'la ikimiz çıkardık. Hangi Mitrofan? Mitrofan Petrov. Tanıyor musunuz canım? Hani şu balık ağı örüp beylere satan. Bu somunlar çok işine yarar da her ağ için on tane kadar kullanıyor. Şimdi beni iyi dinle. Ceza Kanunu'nun yüz sekseninci maddesi demir yollarına kasıtlı zarar verildiği, bu zararın yoldan geçen trenleri tehlikeye soktuğu, suçlu da bu hareketinin bir felakete neden olduğunu bildiği takdirde, anlıyorsun değil mi? Somun çıkarmanın sonunun neye varacağını bilmezlik edemezsin. Kısaca böyle bir suçun cezası kürektir. Ben nereden biliyorum beyim? Bizler cahil insanlarız. Siz ne diyorsanız odur. Hadi şimdi bilmezlikten gelme. Her şeye aklınız erer. Yalan söylüyorsun. Ne diye yalan söyleyeyim? İsterseniz köylülere sorun. Ağırlıksız yalnızca sudak yakalarsınız. Beğenmediğiniz kaya balığı bile ağırlıksız oltaya gelmez.
Sorgu yargıcı gülümseyerek, "Alabalığı unuttun. Ondan biraz daha bahsetsene." Yok canım, bizim ırmakta alabalık ne gezer? Oltanın ucuna kelebek takıp ağırlık su suya bıraktın mı gelse gelse tatlı su kefali gelir. O da binde bir. Kes artık sesini. Bir sessizlik oldu. Deniz durduğu yerde ayak değiştirdi. Gözlerini dikip masaya bakarken orada yeşil çuha örtü yerine parlak bir güneş varmış gibi gözlerini kırpıştırdı. Sorgu yargıcıysa habire bir şeyler yazdı. Bir süre sonra Deniz sordu. E, artık gideyim mi? Hayır. Şimdi seni tutuklayıp cezaevine göndermek zorundayım. Cezaevi mi dediniz? Nasıl olur beyim? Hiç vaktim yok. Hemen panayıra gidip sattığım yağın parasını Yegor'dan almam gerekiyor. Üç ruble alacağım var. Fazla konuşma. Cezaevinde ne işim var benim? Haklı bir sebebi olsa giderim ama durup dururken niçin gideyim? Bir şey mi çaldım? Kavga mı ettim? Vergi borcum kaldığını sanıyorsanız muhtara inanmayın. Vergi memuruna sorun. Bizim muhtar imansızın biridir. Sus dedik sana. E zaten susuyorum. Tanrı beni çarpsın muhtar hesapları yaparken karıştırmadıysa. Biz üç kardeşiz beyim. Kuzma Grigoryev, Yegor Grigoryev, bir de ben Deniz Grigoryev. Yeter, çalışmama engel oluyorsun. Hey Semyon, götür şu adamı başımdan. İri yarı iki jandarma kolundan tutup çıkarırlarken Deniz durmadan söyleniyordu. Biz üç kardeşiz ama kimsenin kimseye faydası yok. Kuzma borcunu ödemedi diye gitsin. Deniz cezasını çeksin. Bunlar da sözüm ona yargıç. Bizim general şimdi sağ olsa size dünyanın kaç bucak olduğunu gösterirdi. Yargıç dediğin yargıçlığını bilmeli. Sırasında dayak da atılır. Ama fol yok yumurta yokken... Ee...